Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa'da yarına hoş geldiniz. Endeksin kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Biraz da yurt dışı piyasaların genel seyrine değineceğiz. Çünkü yurt dışı piyasalarında sert hareketler görülmeye başladı. Biz yurt dışından şu an için bağımsız hareket ediyoruz. Onu da belirtmiş olalım. Endeksin şu anki teknik görünümüne bakıldığında direnç bölgesinde hareket ettiği görülüyor. Direnç bölgesine oldukça yakın, daha doğrusu hareket ettiği görülüyor. Bugün beş bin dört yüzün üstünde nispeten kalmaya çalıştık. O bölgede de kapanış sergiledik. beş bin dört yüz elliye kadar da bir çıkış kaydettik. beş bin beş yüzü göstermediler arkadaşlar. Yani oraya da çok az kalmıştı. Aslında oraya gidebilirdi. Teknik olarak da müsait, hazır e, yukarı doğru alıma başladılar. Niye götürmediler diye de insan düşünmüyor değil. E, demek ki götürecek güç bulamadı. Yurt dışı piyasalarda satış yedi o arada. Tepki de nispeten oradaki tepki de sınırlı kalınca bizdeki atak da e, devamı gelmedi arkadaşlar. Şu anda beş bin dört yüz elli direnç bölgesine yakın seyrettiği görülüyor. Şu bölge bir realizasyon bölgesi olarak takip edilmeli arkadaşlar. V düzeltmesi şeklinde bir hareket e, dikkat çekici. Burada e, bu hareketin e, devamı dahilinde belki bütün sektörlere yayılmış olsaydı hareket yukarı doğru giderdi. Ancak bugün teknik görünüme bakıldığında gün içerisinde e, önce negatif bir açılış başladı yurt dışı piyasaların etkisiyle. Çünkü yurt dışı piyasalar bahsettiğimiz gibi özellikle e, S and P dün e, eksi bir düzeyinde bir e, kapanış sergiledi. Bugün de yine eksi yarımdı ki o da eksi bire kadar gün içerisinde geriledi. Arjantin piyasası da günlerdir rekor kırıyordu. Oradaki de yüzde eksi sekizlik, yüzde sekizlik bir kayıp yaşandı arkadaşlar kapanışta. Bu şu anki fiyat itibariyle de eksi üç civarında yüzde üçlük de bir kayıp hala devam ediyor. Oldukça keskin bir satış var. Biraz bunun tedirginliğiyle piyasa negatif açıldı. Fakat gün içerisinde o negatiflik fazla uzun sürmedi. Bir saat içerisinde tekrar piyasayı toparladılar ve artı pozisyona geçirdiler ve rakam olarak da beş bin dört yüz ellilere kadar çıkarttılar. Birçok tahta artı oldu. Bankacılık başta olmak üzere. Özellikle havacılık sektörü ve diğer yan tahtalar. Fakat öğleden sonra, öğleden sonra yurt dışı piyasalarında açılmasıyla ve negatif tablonun da devamıyla beraber bizde bir kar realizasyonu göründü arkadaşlar saat üçten sonra. Ve bir realizasyon noktasında geldiğimiz fiyat seviyeleri eksi bire kadar da vadeli piyasa olsun eksi bire kadar da gelmiş oldu. Ve kapanış itibariyle nispeten zayıf bir kapanış sergiledik. Her ne kadar artı bir kapanış olsa da zayıf bir kapanış oldu. Görece güç kaybettiğimiz söylenebilir. Şu andaki şu yüksek hızlı açılı çıkışın nispeten yataya sarıldığı görülüyor. Bakın yataya sardıktan sonra bir realizasyon geliyor. Ona dikkat edelim. Yataya sardıktan sonra realizasyon. Dolayısıyla teknik olarak zaten şurada beş bin iki yüz seviyesi hedef. Yani şu çıkışın bir düzeltme noktası olarak beş bin iki yüz takip edilmeli. Aynı zamanda bir kama görüntüsüne ne kadar kamayı kırdı. Kamanın kırılım yerinde bir duraksadı arkadaşlar. Şöyle kırdı ama yani bu kama hedefi de aşağı yukarı oraya denk geliyor. Eğer trendin devamı gelecekse bu düzeltmeden sonra gelmesi beklenir diye düşünüyorum.
Ancak benim beklentim bu bölgede bir konsolidasyon ve realizasyon olması şeklinde, onu söyleyeyim. Çünkü tepeden aşağı yüzde yirmi bir düşüş, dipten yukarıya da yaklaşık yüzde on sekizlik bir tepki hareketiyle karşılaştık. Yani bu yüzde on sekizlik tepki hareketinin minimum yüzde altılık bir, işte beş bin iki yüz gayet uygun bir seviye oluyor. Düzeltme açısından beş bin iki yüze kadar bir geri çekilme. Burada bir tobo görüntüsü ve hareketi mi yapar yoksa düzeltmenin devamı mı gelir? Bu da yine dikkatle izleyeceğiz. Yurt dışı piyasaların e, olası negatif senaryolarında e, özellikle bakın Arjantin piyasası e, bizim piyasamızda enflasyon açısından ve son yıllardaki trend açısından birebir e, benzeşiyor arkadaşlar. Onlar da e, dolar bazlı iki bin on sekiz seviyesinde gördüğü zirve değerlere yakın seyrediyorlar. Düşüşün başladığı yere yakın seyretmişlerdi. Oraya kadar çıkartmışlardı ve ondan sonra düşüş gelmişti. Bizde de aynı şekilde iki bin on sekizdeki dolar bazlı üç dolar seviyesindeki, hatta biz biraz daha öndeydik, yaklaşık yüzde on civarında biz biraz daha öndeydik ki onlar bu süreçteki düzeltme esnasında onlar bize yetişmiş oldular. Bir hususa daha dikkatinizi çekmek istiyorum. iki bin on sekiz özellikle belirleyici olma açısından hem seçim yılı olması itibariyle iki bin on sekizde Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı Haziran ayında. Hem de Arjantin piyasasında o dönemde nasıl hareket etmiş diye baktım ben. Çıkışın trendin benzer özellikleri taşıdığı görülüyor. Ve özellikle hatırladığım kadarıyla Arjantin'de, Arjantin piyasasında Haziran'ın üçüncü haftasında satışlar sertleşerek devamı gelmiş. iki ya da üçüncü haftası arkadaşlar. Biz de hemen onların peşinden aynı şekilde satışlar bir hafta sonra gelmişti arkadaşlar. İşte daha önce bu kanalda yayınlamış olduğum bir makale incelemesi çalışması vardı. Orada makale incelemesi çalışmasına da bakarsak yurt dışı piyasalarında özellikle Arjantin piyasasıyla benzerlik içerisinde olduğumuz, korele olduğumuz sonucu onlardan bize doğru, daha doğrusu onlarda bir satış veya benzeri yıkım oluşturacak ciddi düzeltme gelecek olan hareketler olduğunda bize de benzer hareketlerin nedensellik analizi çıkarılmış ve nedensellik açısından korelasyon olduğu ifade edilmişti makalede. Şimdi çalışır çalışmaz dikkatle izleyeceğiz. Gözümüz akşam saatlerinde, akşam daha doğrusu biz fazla işlem yapmazken yurt dışında ne oluyor ne bitiyor diye de bakmakta fayda var. Tabii önümüzde on dört Mayıs artık seçim tarihi netleşti, ifade ediliyor daha doğrusu. Her ne kadar resmi karar çıkmamış olsa da muhalefette, iktidarda seçim tarihi on dört Mayıs olarak belirledi. Dolayısıyla on dört Mayıs'a kadarki süreç içerisinde haberlerin e, olası etkileri ile karşılaşacağız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yurt dışı piyasalar toparlar mı? E, eğer ki resesyon gelecekse toparlamasını pek beklememek gerekir. Çünkü resesyon olduğu iki bin yedi yılını düşünecek olursak borsalarda ciddi çalkantı ve düzeltmelerin olduğu yıl olarak karşımıza çıktı ve e, aşağı yukarı da aynı dönemde böyle Ocak-Şubat döneminde başlayan resesyon çağrıları düzeltme kısmını Haziranlara, Haziran'a kadar götürmüştü. Haziran'dan sonra da Eylül, Ekim gibi iflasların başlamasıyla düzeltmeler çok daha keskin noktalara gelmişti arkadaşlar. Şimdi tabii önümüzdeki bir yıllık uzun bir süre biz ne yaparız diye bakarsanız şimdiye kadar tahtaların ciddi primlendiği görüldü. Bazı tahtalarda yatay kalma söz konusu oldu. Bu süreçte bu keskin düzeltme esnasında tahtalarda, özellikle küçük tahtalarda, yan tahtalarda, çöp tahtası diye ifade edilen tahtalarda ciddi düzeltmeler geldi ve grafiğin ortalamaların alt kısmına, yani sağ tarafına doğru döndüğü, tepeden aşağı doğru iniş başladığı, aşağıda eğer bir mal dağıtımı söz konusu aşağıda uzun zaman geçirmesi gerektiği ve bir dinlenme, taban oluşturma, işte tekrar malın toplanması, hatta yeterince dip görülmediyse daha da diplerin görülmesi süreçleri var ki bu süreç birkaç aylık bir süreç değil arkadaşlar. Bizim endekste bakıldığında dipten bu düzeltmeden sonra gelen tepki oldukça sert olduğu söylenebilir. Yani düşüş, düşüş de çok sertti. E, defalarca biz normal tepki vermesi gerektiğini ifade ettiğimiz halde tepki vermeyen bir piyasaydı. E, fakat netice itibariyle ister buradan ister buradan beş bin dört yüz ve beş bin beş yüz bölgesi olası iyimser senaryoda görülebilecek tepki hareketindeki maksimum nokta olarak bakmıştık. Şimdi bundan sonraki süreçte şöyle e, ifade edebiliriz arkadaşlar. beş bin üç yüz yine eşik değer olarak takip edilecek. beş bin üç yüzün üzerinde kalındıkça pozitif. beş bin üç yüz daha aşağıda da beş bin iki yüz var ama beş bin iki yüze tabii yüzde beş düzeltmek anlamına geliyor. Bu bölgenin üzeri orta vade için pozitif olarak değerlendirilir. Ama beş bin iki yüzün kırılımı ve aşağı gelmesi durumunda ise yeni dip arayışları söz konusu olacaktır. Öncelikle şuradan yükselen dibin destek olarak izlenecek yer, eğer ki öyle bir geri çekilme olursa ondan sonra da daha nerelere doğru bir yönelim sergiliyor o takip edilecek. Şimdilik endeks her gün pozitif olmaya devam ediyor. Ancak tahtalara dikkat ettiyseniz ki bakarsanız e, grafiklerin e, tahtaların genelinin e, yatay ve kırmızı olduğu, bir kısmının ise daha e, endeks üzerinde etkili olan tahtaların ise primli olması nedeniyle, yani yine bir endeks e, mühendisliği ile endeksi yeşil tutmayı ve dik tutmayı başardılar arkadaşlar. Yani bu da bu da bir başarı. Yani onu da ifade edelim. En azından endeksimiz e, yeşil kapandı. Çok tahta eksi olsa da. E, burada dikkat edilecek e, esas olan şey şu anda sizin pozisyonunuz nedir? Yani endeks satıldığında tahtanız kar getiriyor, yukarı çıkışına devam ediyor mu? Yoksa yani endeks dik durmasına rağmen tahtalarda realizasyon başladı mı? Benim gördüğüm daha çok tahtalarda realizasyon başladığı şeklinde. O açıdan herkes kendi portföyünü e, yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirmesinde fayda var diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Olası riskleri e, göz önünde bulundurmanızda fayda var. E, söylediklerim yatırım tavsiyesi değil diye e, kısa bir analizle böylece bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, Yarın artık tekrar değerlendirmelerimizi yapar. Piyasaların haftanın son günü. Umut, umut ediyorum ki yine bu haftayı da çok kötü kapatmayacaklardır. Yani yüzde bir, yüzde ikilik bir alanda kapatacaklardır diye tahmin ediyorum. Zaten benim genel beklentim Şubat ayı içerisinde olası çok büyük bir, yani olumsuz bir şey olmazsa beş bin ile beş bin beş yüz arasında git gel zikzaklı bir piyasa bekliyorum ben. Artık bunu ne kadar süre tuttururlar, ne yaparlar? Yani bu eski şuradaki hareketlerinin gücünü koruma ihtimalinin nispeten düşük olduğunu düşünüyorum. Ancak sektörel bazda Belki bilanço beklentileriyle yeniden piyasa bir anlamda pohpohlanırsa o zaman ancak yukarı eğilimin devamı o anlamda daha güçlü gelebilir. Ancak şimdilik şimdi tepeden aşağı çok ciddi satış geldiğinden dolayı sonuçta burada bir mal çıkma durumu söz konusu oldu. Onun endeks üzerinde bir ağırlığının olması gerekir ve o da bu yatay süreci gerektirir arkadaşlar. Yani bu bir süre yatay kal- kalma ihtimali söz konusu olabilir. Bunda da iki üç aylık bir zaman dilimi ki seçime kadar en azından bu yataylık bu anlamda. Ben şimdilik Şubat'a diyorum. Tabii Şubat fiyat hareketlerini izleyeceğiz. Benim klasik anlamda işte buradaki hareketin tepki mahiyetinde beş bin dört yüz ve beş bin beş yüz bölgesi benim normal hedef değerimdi. Bunun ötesine artık tepkinin ötesinde fiyat hareketleri diye bakarım. Şimdi buraya kadar tepki olarak baktık. yüzde on sekizlik az buz değil, ciddi bir tepkiydi. Evet, yani kısaca özetlemiş de olduk. Olası direnç noktamız tekrar söyleyelim beş bin dört yüz elli beş bin beş yüz şu anda bulunduğu yer, destek noktası da beş bin iki yüz önemli takip edilecek nokta diye kısaca özetlemiş olalım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimdir arkadaşlar. Hoşçakalın.